Genç F M Haber Stüdyoları tarafından hazırlanan haber analiz dinliyorsunuz. Bugün Karaman'ın Sarıveliler ilçesine odaklanıyoruz. Elimizdeki kaynak e, ilçede uzun zamandır beklenen bir doğalgaz projesinin başlangıç törenini anlatıyor. Amacımız da aslında bu gelişmenin, yani bu törenin, verilen rakamların işte otuz beş milyon T L, on altı kilometre hat, Eylül iki bin yirmi beş hedefi gibi e, ilçe için ne anlama geldiğini biraz deşmek, sizin için çözümlemek. O zaman başlayalım isterseniz. Kaynağımız Torosların eteğindeki Sarıvelilerin nihayet doğalgaza kavuştuğunu müjdeliyor. Bu ilçe için önemli bir dönüm noktası gibi görünüyor. Özellikle de o ilk kazmanın vurulduğu törenle birlikte.
Kesinlikle öyle ve burada ilginç olan bunun sadece bir altyapı projesi olmaması sanki. Kaynakta AK Parti Karaman Milletvekili Osman Sağlam'ın şeyin yirmi yedi Eylül'de verilen bir sözün tutulduğuna vurgu yaptığını görüyoruz. Yani işin bir de bu tarafı var. Projenin ölçeği de dikkat çekici tabii. otuz beş milyon T L bütçe ayrılmış on altı kilometrelik bir altyapı çalışması söz konusu. Bu yani bölge halkının modern ve daha çevreci bir enerji kaynağına erişimi demek aslında.
Vay, otuz beş milyon T L, Sarıveliler gibi bir ilçe için bu gerçekten ciddi bir yatırım olsa gerek. Üstelik yani Torosların eteğinde on altı kilometrelik hat döşemek bu coğrafi olarak pek de kolay olmasa gerek, değil mi?
Evet, evet.
Belki de bu durum hem bütçeyi hem de Vekil Sağlam'ın kaynakta geçen o geç geldi ama çok şükür geliyor ifadesini daha anlamlı kılıyordur sizin için. Ne dersiniz?
Çok olası. Yani dağlık arazide altyapı kurmak genelde biliyorsunuz beklenmedik zorluklar çıkarabilir, maliyetleri artırabilir. Bu detay hem bütçenin büyüklüğünü hem de o ilginç ifadeyi geç geldi ama geliyor sözünü anlamlandırmamıza yardımcı olabilir. Sanki projenin buraya gelene kadar aştığı bazı engellere ya da hani sabredilen bir sürece işaret ediyor gibi.
Mantıklı geldi. Takvim de netleşmiş görünüyor bu arada. Eylül iki bin yirmi beş itibarıyla Sarıveliler'deki hanelerde doğalgaz kullanılmaya başlanacakmış. Vekil Sağlam'ın bu kış Sarıvelililer doğalgazın konforu, temizliği ve güvenliğiyle tanışacak diye bir sözü var kaynakta. Oldukça iddialı. Törene katılımın geniş olması da işte milletvekilleri Selman Oğuzhan Eser ve Osman Sağlam, İl Genel Meclisi Başkanı Tamer Yıldızbaş, Kaymakam Furkan Avcı, Belediye Başkanı Mehmet Ali Yılmaz gibi isimler ve vatandaşlar konunun ilçe için ne kadar mühim olduğunu gösteriyor sanki.
Kesinlikle. Katılımın genişliği yerel beklentiyi ve önemi yansıtıyor.
Bir de kaynakta adı geçen Enerya ve Ahlatçı Holding isimleri var. Onlar da dikkat çekici. Bu tür büyük projelerde genellikle kamu özel sektör işbirliğini görürüz, değil mi? Enerya gibi bir enerji şirketi muhtemelen dağıtım ve işletmeyi üstlenirken, Ahlatçı gibi bir holding de belki finansman veya yatırımcı olarak devreye girmiş olabilir. Yani projenin arkasında sadece kamu kaynakları değil, özel sektör dinamikleri de var gibi duruyor.
Anladım, anladım. Bu önemli bir detay. Yani elimizdeki resim kabaca şu. Büyük bir altyapı hamlesi var. Verilen söz tutuldu vurgusuyla siyasi bir tarafı da mevcut. Muhtemelen kamu özel ortaklığıyla finanse ediliyor ve Eylül iki bin yirmi beşte tamamlanması hedefleniyor. Özetle Sarıveliler için Eylül iki bin yirmi beşte başlayacak yeni bir dönemden bahsediyoruz. otuz beş milyon T L'lik bir yatırımla gelen doğalgaz konforu. Peki bütün bunlar sizin için ne ifade etmeli? Yani dinleyicimiz ne anlamalı buradan?
Şey, e, temelde yaşam kalitesinde bir artış beklentisi var tabii. Daha temiz enerji kullanımı potansiyeli. Bunlar ilk akla gelenler. Ama bir yandan da e, bölgesel bir yatırım bu. Belki bazen gözden kaçabilen bir ilçeye yapılan somut bir yatırım. Ve haber metninin vurguladığı gibi siyasi vaatlerin gerçekleşmesi olarak da sunuluyor. Sağlam'ın o geç geldi ifadesini de unutmayalım. Belki de bu tür projeler için gereken ısrarı, sabrı da gösteriyor bir yandan.
Evet, o geç geldi kısmı ilginçti. Peki kaynakta belirtilen konfor, temizlik ve güvenlik vurgusu kulağa hoş gelse de aklıma şu geliyor. Bu tür altyapı projeleri bir bölgenin sadece yaşam kalitesini mi değiştirir? Yani sadece ısınma, temizlik mi? Yoksa sosyal ve ekonomik dokusunu da temelden dönüştürme potansiyeli taşır mı sizce?
Heh, işte o önemli bir soru. Yaşam standardı yükselir, evet, bu cepte. Peki doğalgaz gibi temel bir altyapının gelmesi bir yerin sosyal dokusunu da değiştirir mi zamanla? Mesela insanların kışın evde veya dışarıda vakit geçirme alışkanlıkları, belki komşuluk ilişkileri. Hatta uzun vadede bölgedeki küçük işletmelerin enerji maliyetleri ve dolayısıyla rekabet gücü nasıl etkilenir? Bu sadece bir ısınma meselesi mi, yoksa daha derin bir yaşam biçimi dönüşümü mü acaba?
Tam da bunu düşünüyordum. Yani bu tür projeler sadece hayatı kolaylaştırmakla mı kalır? Yoksa bir topluluğun, bir ilçenin ekonomik ve sosyal ritmini de derinden, belki de öngörülemeyen şekillerde değiştirme potansiyeli mi taşır? İşte bu sanırım üzerine biraz kafa yormaya değer bir soru. Sizin için Genç F M Haber Stüdyoları tarafından hazırlanan haber analiz dinlediniz.